Yeni bir teknik analiz videosundan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ilk başta Bitcoin'de çok önemli bir grafiğimiz var. Bunlarla ilgili konuşacağız. Videoya geçmeden önce bir uyarıda bulunmak istiyorum. Bu videoda anlattıklarımın hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi fikirlerim ve düşüncelerimdir. O yüzden bu videoda anlatılanları kesinlikle yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Şimdi arkadaşlar bu grafik bizlere Bitcoin tarafında ne gösteriyor? Bakın aşağıdaki çizgi bildiğiniz üzere zaten Bitcoin'in fiyatını temsil ediyor. Sizlerin de anladığı üzere. Yukarıdaki çizgi ise bizlere S O P R grafiğini gösteriyor. Peki S O P R grafiği ne? S O P R grafiği bizlere Bitcoin tarafında potansiyel dip bölgelerin ve potansiyel tepe bölgelerinin dönemsel olarak bulunmasında yardımcı olan ileri düzey zincir analizidir. Ve burada baktığımızda zaten birazdan daha detaylı bakacağız. Bizlere döngüsel olarak Bitcoin'in diplerini ve tepelerini tahmin etmiş bir analiz diyebiliriz. Şimdi isterseniz geçmişten günümüze doğru gelelim ve güncel olarak neler olmuş bunların detayları ile ilgili konuşalım. Şimdi şu şekilde bakın, yaklaşık Bitcoin e, geçmiş bölgelerdeyken, yani neredeyken yirmi bin dolar seviyesine doğru gitmeden önce iki bin on beş yılında bakın Bitcoin bir dip seviyesi yapıyor. Yaklaşık iki yüz elli üç yüz elli dolar bandı arasında. Peki S O P R nerede? S O P R bu arada yaklaşık yeşil bölgede hareket ediyor. Yeşil bölgede S O P R'da bir seviyesini ifade ediyor. Ve bu da S O P R'ın genel anlamda bir dip bölgesi aradığını gösteriyor Bitcoin'in. Ve ne oluyor sonra? Bitcoin kademe kademe bakın bu bölgede yirmi bin dolar seviyelerine kadar yükseliyor. Ve S O P R'a baktığımızda S O P R'da kırmızı bölgeye doğru yükseliyor. E bu da Bitcoin'in potansiyel olarak bir tepe bölgesi arayışında olabileceğini gösteriyor. Ve sonra ne oluyor? Bitcoin kademe kademe üç bin beş yüz dolar seviyelerine kadar geri çekiliyor. Bakın üç bin beş yüz dolar seviyesindeyken Bitcoin tekrardan S O P R'ın bir seviyesine doğru geldiğini görüyoruz. Ve sonra Bitcoin bu alandan tepkisini alıyor ve kademe kademe yaklaşık bakın altmış dört bin ve altmış sekiz bin dolar seviyelerine kadar bu alanda yükseliyor. Ve sizlere bakın altmış dört bin altmış sekiz bin dolar bandı arasında da Bitcoin'de S O P R'ın bir tepe sinyali verdiğini görüyoruz. Ve sonra ne oluyor? Bakın Bitcoin bu bölgeden kademe kademe on yedi bin dolar seviyelerine doğru geri çekildiğini görüyoruz. Şimdi güncel olarak baktığımızda zaten sizlere birçok kez fiyat yaklaşık on beş bin ile on altı bin dolar seviyesi arasındayken fiyatın yukarı yönlü bir tepki alma ihtimalinin olduğunu söylemiştim. Ve burada baktığımızda S O P R da o bölgedeydi, yeşil bölgedeydi ve Bitcoin o bölgeden tepkisini aldı. Bakın S O P R'ın şu an ortaya doğru geldiğini görüyoruz. Bu ne anlama geliyor? Bu da piyasadaki satıcı baskısının artma ihtimalinin olduğunu gösteriyor. Bakın bu grafik bizlere Bitcoin'in kesinlikle bir dip yapıp uçtuğunu göstermiyor veyahut da bir dip yapıp daha da devam edeceğini göstermiyor. Ama bu grafiğe bakarak şunu anlıyoruz. Bitcoin'in potansiyel olarak bir dip arayışında olduğunu ve önümüzdeki günlerde veyahut da haftalarda bu hareketin devam etme ihtimalinin olduğunu gösteriyor. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Şimdi hemen zaman kaybetmeden kısa vadede ısı haritaları tarafında son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar ısı haritaları tarafında son durum ne diye soracak olursanız bana. Isı haritaları bizlere neyi gösteriyor arkadaşlar? Isı haritaları bizlere hangi seviyelerde Bitcoin tarafında alıcı ve satıcı baskısının yüksek olduğunu gösteriyor. Ve sizlere ne söylemiştim arkadaşlar? Bakın Bitcoin tarafında bu yükseliş gelmeden önce yaklaşık yirmi iki bin ile yirmi bir bin dolar seviyesinde önemli bir alıcı kitlesinin olduğunu ve fiyatın o alandan bir tepki alma ihtimalinin olduğunu söylemiştim. Ve Bitcoin ne yaptı? O bölgeden tepkisini alarak kademe kademe yirmi dört bin dolar seviyelerine doğru yükseldi. Akabinde Bitcoin'e baktığımızda bakın yirmi dört bin dolar seviyesinden bir red yediğini şu an Bitcoin'in görüyoruz. Bu da bizlere, zaten sizlere bir önceki videolarımda da söylemiştim Bitcoin'in yirmi dört bin dolar seviyesinden bir red yeme ihtimalinin olduğunu ve gördüğünüz üzere o bölgeden de red yedi. Şimdi biz eğer Bitcoin tarafında yukarı yönlü momentumun devamını istiyorsak ilk başta Bitcoin'in yirmi dört bin dolar seviyesi üzerinde bir tutunabilirlik göstermesi gerektiğini düşünüyorum. Bakın eğer Bitcoin o şekilde bir tutunulabilirlik gösterebilirse bu da bizlere Bitcoin'de yukarı yönlü momentumun devam etme ihtimalinin olduğunu gösteriyor. O yüzden yirmi dört bin dolar seviyesini yakından takip edelim ve fiyatın o alan üzerinde bir tutunabilirlik yapması gerektiğini bilelim. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim kesinlikle ve kesinlikle yirmi iki bin ile yirmi bir bin dolar seviyesinin altına doğru herhangi bir kırılım görmememiz lazım. O yüzden burada bu verdiğim alanları yakından takip etmekte fayda var. Bunların bizim için ne kadar önemli destek ve direnç bölgeleri olduğunu biliyoruz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar Bitcoin tarafında teknik kısımda son durum ne diye soracak olursanız bana. Sizlere Bitcoin tarafında ne söylemiştim arkadaşlar? Yaklaşık yirmi bir bin ile yirmi iki bin dolar seviyesinin Bitcoin'de çok önemli bir alıcılı bölge olduğunu ve fiyatın o bölgenin altına doğru bir kırılım sergilememesi gerektiğini Bitcoin tarafında söylemiştim. Ve neler oldu? Bakın Bitcoin kademe kademe yirmi bir bin ve yirmi iki bin dolar seviyesinden gayet güzel tepkisini aldı. Şimdilik geri dönüşlerde bakın eğer Bitcoin bu alanlardan bir düzeltmeye giderse bizim için önemli destek bölgesi yaklaşık yirmi bir bin beş yüze yirmi iki bin dolar bölgesi.
Bu alan bizler için Bitcoin tarafında hala önemli bir destek alanı ve bu alanın altına doğru bizim kısa vadede herhangi bir kırılım görmememiz lazım. O yüzden burada yirmi bir bin ile yirmi iki bin dolar seviyesini yakından takip ediyoruz ve fiyatın kısa vadede bu alanın altına doğru herhangi bir kırılım sergilememesi gerektiğini biliyoruz. Bakın eğer bu bölgenin altına doğru bir kırılım sergilersek bu bizlere Bitcoin'de yaklaşık on sekiz bin ile on dokuz bin dolar seviyelerine doğru geri çekilebileceğimiz anlamına geliyor. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde eğer Bitcoin'de yirmi dört bin dolar seviyesi üzerine doğru bir tutunabilirlik görebilirsek e, bu da bizlere yukarı yönlü momentumun Bitcoin'de devam edebileceğini gösteriyor. O yüzden burada bu verdiğim alanları yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Ethereum tarafında teknik kısımda son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar Ethereum tarafında teknik kısımda son durum ne diye soracak olursanız bana. Sizlere Ethereum tarafında ne söylemiştim arkadaşlar? Yaklaşık bin beş yüz yirmi dolar seviyesiyle bin altı yüz elli dolar seviyesinde Ethereum tarafında çok önemli bir direnç bölgesi olduğunu ve fiyatın bu alandan bir red yeme ihtimalinin olduğunu söylemiştim ve bakın Ethereum yaklaşık on üç Ocak tarihinden beri üç Şubat'a kadar bu alanda ilerlediğini görüyoruz. Şimdi bizim Ethereum tarafında bakın şu alanın üzerine doğru, yani yaklaşık bin altı yüz seksen dolar seviyesinin üzerine doğru bir kırılım görmemiz lazım. Eğer Ethereum tarafında bu yukarı yönlü momentumun devamını istiyorsak. O yüzden ben burada Ethereum'da bin altı yüz seksen dolar seviyesini önemsiyorum ve o bölge üzeri bir, e, kırıl-, kırılım gerektiğini düşünüyorum. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim Ethereum tarafında bakın bin beş yüz dolar seviyesinin altına doğru da herhangi bir kırılım görmememiz lazım. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. Yani aşağı yönlü hareketlerde bin beş yüz dolar seviyesi bizim için önemli bir destek seviyesi ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim tekrardan bin altı yüz yetmiş dolar seviyesi üzerine doğru bir kırılım görmemiz lazım. O yüzden bu alanların bizler için ne kadar önemli seviyeler olduğunu biliyoruz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak bizleri dünya piyasaları tarafında neler bekliyor? Bunların detaylarıyla arkadaşlar S and P beş yüz endeks tarafında, yani A B D piyasaları tarafında son durum ne diye soracak olursanız bana. Sizlere S and P tarafında bakın bu yükseliş gelmeden önce yaklaşık şu puanın üç bin yedi yüz puan seviyesiyle üç bin sekiz yüz puan seviyesinde A B D piyasaları tarafında çok önemli bir destek alanı olduğunu söylemiştim. Ve neler oldu arkadaşlar? Bakın S and P beş yüz endeksi bu bölgeden tepki alarak kademe kademe yaklaşık dört bin yüz ve dört bin iki yüz puan seviyesine kadar yükseldiğini görüyoruz. Şimdi biz burada eğer A B D piyasaları tarafında yukarı yönlü momentumun devamını istiyorsak bakın ilk başta S and P tarafında dört bin iki yüz puan seviyesinin üzerine doğru bir kırılıma ihtiyacımız var. Eğer bu şekilde bir kırılım görebilirsek S and P tarafında bu da bizlere yukarı yönlü momentumun S and P tarafında devam edebileceğini gösterir. O yüzden burada S and P'de dört bin yüz ile dört bin iki yüz puan seviyesini yakından takip edelim ve o bölge üzeri bir tutunabilirlik yapması gerektiğini bilelim.
Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim üç bin yedi yüz ve üç bin sekiz yüz puan seviyesini A B D piyasaları tarafında kaybetmediğimiz sürece bir sorun yok. Yani şu an genel görüntü A B D piyasalarının hala güçlü durduğu, Bitcoin'in önemli bir direnç alanında olduğu. Zaten biraz da do-, birazdan da dolar endeksini değerlendireceğiz. Onun da nerede olduğunu göreceksiniz. O yüzden bu verdiğim seviyelere dikkatli olalım. Şimdi hemen zaman kaybetmeden dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar dolar endeksi tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Dolar endeksi bizlere neyi temsil ediyor arkadaşlar? Bakın dolar endeksi güçlü durursa Bitcoin ve A B D piyasaları zayıf durur. Dolar endeksi eğer zayıf durursa Bitcoin ve A B D piyasaları güçlü durur. Yani aralarındaki ilişkiyi bu şekilde kurabilirsiniz. Şimdi dolar endeksinin bakın çok önemli bir destek alanında olduğunu görüyoruz. E bu da bizlere dolar endeksinin bu alanlardan yukarı yönlü tepki görme ihtimalini güçlendiriyor. O yüzden bakın A B D piyasaları dirençteyken, Bitcoin dirençteyken dolar endeksinin destekli olması açıkçası bizlere bir şeyi ifade ediyor olması gerektiğini ben düşünüyorum. Ve aynı şekilde biz yukarı yönlü hareketlerde bakın dolar endeksinde kısa vadede kesinlikle ve kesinlikle yüz dört puan seviyesiyle yüz üç puan seviyesinin üzerine doğru herhangi bir kırılım görmememiz lazım. Bakın bu bölgenin üzerine doğru bir kırılım görürsek bu bizler için hiç pozitif karşılanmayacaktır. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim yaklaşık yüz bir puan seviyesinin altına doğru eğer bir kırılım görürsek bu da hiç pozitif olmaz. O yüzden burada bu verdiğim alanları yakından takip ediyoruz. Bunların bizim için ne kadar önemli destek ve direnç seviyeleri olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Bu verdiğim seviyeleri yakından takip edelim. Evet arkadaşlar, bugünlük genel olarak bu kadardı. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında Twitter hesabımın linkini ve Bybit hesabımızın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizlere destek olabilirsiniz. Ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.